Nereden aldığın hiç fark etmez. Onarımın adresi burası, değişmez. Teknik destek tam donanımlı. MediaMarkt'la tam zamanı. Robot süpürge, modem, televizyon. Adreste kurulum, budur vizyon. Uzmanı varken düşünme yarını. MediaMarkt'la tam zamanı. Telefonu takılır, takma gerisini. Getir hadi eskiyi, götür yenisini. Yap hadi toplantını en iyisini. MediaMarkt'la tam zamanı.
Artı hizmetlerimizden herkese uygun ödeme seçeneklerine, uzmanlarımızla çok daha fazlasını keşfetmenin
MediaMarkt'la tam zamanı.
Of dediğin anların.
Alayına misli, misli, alayına misli, misli.
Misli'den yeni üyelere elli T L hediye. Misli'ye gel, hediyeni al.
Alayına misli, misli.
Migros Yemek'in sunduğu Fenerbahçe Konyaspor maçını programından herkese merhaba. Hafta içi maçları, ertelenen maçları oynuyor takımlar. Biz de yeni formatta sevgili Hikmet abinin açılışını yaptı. Kendisine teşekkür ederim. Tabii salgına yenik düştük biz de. Hikmet abi orada kadememe girdi sağ olsun. Sevgili Alpaslan Yiğit Ayık'la beraber yeni dış sesli maç önü formatımızı biz de ilk kez deneyimliyor olacağız. Alpaslan hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin abi. Geçmiş olsun diliyorum tekrardan.
Teşekkür ederim. Hatırlatmamızı yapalım, sonra hızlıca programımıza geçelim. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyoruz. seksen bir ilde de Migros Yemek'ten siparişinizi nerede olursanız olun verebiliyorsunuz. Hem de bu ay ilk siparişinize yetmiş lira indirimde sizlerle beraber. Uygulamada birçok sürpriz avantajlar ve kampanyalar da var. Migros Yemek, Migros uygulamasında diyelim. Şimdiden afiyet olsun. Biz de artık yavaş yavaş Fenerbahçe Konyaspor analizlerimize geçelim.
İlk olarak şundan başlamak istiyorum abi. Merkez geçirgenliğinden bahsetmek istiyorum Konya'nın. Aslında Konya Galatasaray'la oynadığı maçın ilk kırk beş dakikasında hatları ve boşlukları çok iyi kapatarak iyi bir savunma dirayeti gösterdi. Ancak ikinci yarıda hücum atraksiyonlarının da artmasıyla birlikte takım boyunu uzatarak Konyaspor Galatasaray'a karşı geçiş hücumlarını kullanarak Marlos Moreno ve Luka Prip'le etkili olmaya çalıştı. Ben de şuraya değinmek istiyorum. Güzel bir istatistik var elimde. Konyaspor en az faul yapan ikinci takım maç başına on nokta dokuz ile. Konyaspor geçiş hücumlarında Fenerbahçe'yi durdurmak istiyorsa hangi savunma planıyla maça başlamalı?
Bunu bence Soner Dikmen üzerinden okuyabiliriz. Çünkü Soner Konyaspor merkezinde partnerleri ya da genel kadroya baktığımız zaman reaksiyon seviyesi en yüksek oyuncu. Yani o tempoyu bir yerlere yetişme, kapama, ikili sıkıştırmaya gitmede en aktif oyuncu. Bu sebeple Soner'in üzerinden okuyoruz bunu tabii ki. Yalnız tabii Fenerbahçe'de normalde Crespo, İsmail olduğu zaman merkezden öyle çok fazla oyun kurulumu olmayacağını, geçişin oradan olmayacağını öngörebiliyorsun. İş o zaman çok fazla Ferdi'nin geldiği, Tadic'in olduğu, İşte Cengiz, İrfan, Mert Müldür, Osayi hepsi çizgiyi genişlemesine kullanan oyuncular. E o zaman atakların yaratıcılık anlamında kenarlara doğru kayacağını öngörebiliyorsun. Eğer yine de böyle bir durum olursa Fred bu maçta dönse bile Soner Dikmen'in kenarlara bol bol yardıma gitmesi gerektiği bir gerçek. Bu sadece set hücumundaki merkez geçirgenliği ya da kanat geçirgenliği değil. Konyaspor'un nadir de olsa yaptığı ataklarda arkada kalan boşlukları süpürmek için de Soner'in burada çok etkili olması gerekiyor. İstanbulspor maçında İstanbulspor'un oyun tarzında arkada çok fazla boşluk verildiğini gördük. Mert Müldür oraları çok iyi kullandı. Ferdi çok iyi kullandı. Cengiz driplingle çok iyi kullandı. Hatta ve hatta Crespo bile bunu çok iyi kullandı altı numaradan çıkarak. Szymanski zaten o eforu sürekli sergileyen bir oyuncu. Yani aslında bu Konyaspor'un net olarak Fenerbahçe'ye karşı koyması için buradaki Konyaspor üzerindeki X faktör kesinlikle Soner Dikmen. Bakma sadece işin savunma tarafında değil, hücum tarafında da biliyorsun. Fenerbahçe maçlarında Soner'in sürpriz çıkışları vardır. Konya deplasmanında iki yıl önce inanılmaz bir gol atmıştı.
Evet.
Uzaktan diye hatırlıyorum. Büyük maçları da iyi oynar bu arada yani Galatasaray maçında da bence fena değildi. Bu sebeple Soner'i söyleyebiliriz. Konyaspor'un geçiş hücumlarını durdurmak için hem kenarlara yardım hem merkez yardımı. Tabii diğer iki tane partnerin de ona ne kadar ayak uyduracağı da o kadar önemli.
Topu orta sahaya atayım. Bu maçta Fred'in oynamasını bekliyoruz açıkçası. Fred'in yokluğunda Fenerbahçe hangi hücum aksiyonlarında ve hangi savunma aksiyonlarında zorlandı?
Merkezden oyun kurmak her zaman. Yani Fred'in varlığı çok rahatlatıyor Fenerbahçe'yi geriden oyun çıkarırken. Hele ki Djiku da olmadığında bu arada Fred'e ekstra ihtiyaç gözüküyordu. Ama Jadon Oosterwolde alıştı <laughs> yani sol stoper oynamaya gerçekten. E tabi Djiku olmadığı zaman iş çok fazla Ferdi'ye biniyor. Yani Ferdi sürekli içeri kat ederek driplingde oyunu açmaya çalışıyor. Djiku olmadığında, Fred olmadığında Tadic hiç olmadığı kadar geriye geliyor Ferdi'ye yardım. Aslında belki Tadic'in düşük olarak gözüken performansın ana sebebi de Fred'in yokluğu, Djiku'nun olmadığı sakatlık döneminde olmamasıydı. Mesela Oosterwolde'ye oyun içerisinde çok fazla uyarı yaptığını görüyorsun topla gel diye. Bence o da bu durumdan rahatsız. Ama burada şimdi Fred'in varlığında top daha rahat. Jadon Oosterwolde'nin ilk pas opsiyonu direkt Fred olabilir burada. altı numarada İsmail ya da Crespo topu aldığında Fred olabilir. Yani aslında Fred'in varlığı hücum için Fenerbahçe'de oyun kurulumu demek. Artı pas bağlantılarını mükemmel işleyen bir oyuncu demek. Tabii işin pas dışında şöyle bir yanı da var. Fenerbahçe hücumları merkezden açamadığında kenara doğru yıkıp özellikle mesela solda Ferdi, Tadic ve Fred'i buraya bir üçgen yaratarak eşleşme problemi yaşatmaya çalışıyor. Bazı anlarda buraya Szymanski de kayıyor, Edin Dzeko da kayıyor. Hatta Edin Dzeko burayı dörtlediğinde stoper üzerine çektiği her an Szymanski'nin buradan girmesine sebebiyet veriyor biliyorsun ki. Buradaki olay Dzeko'nun oraya pas bağlantısına gitmesi olabilir ama Fred'in de aslında merkezdeki oyuncuyu üzerine doğru çekip yine buradaki göbeği Dzeko ile beraber boşaltmasıyla direkt bağlantılı bir durum. Hücum özelinde bunu net olarak söyleyebiliriz. Savunma tarafında da şu var. Her maç önü programında söylüyoruz neredeyse İsmail ve Crespo'nun beraber oynadığı maçlar özellikle. Şimdi İsmail de Crespo da çok tez canlı oyuncular ve anlayabiliyorum çok böyle aktif olmaya çalışan altı numaralar baktığında. Şimdi İsmail karşısından driplingle bir oyuncu geldiğinde onu güvenli bir şekilde karşılayan değil, üstüne doğru giden ve hamleyi direkt önünde yapmaya çalışan bir oyuncu. Keza Crespo da aynı şekilde. İstanbulspor'un merkez geçişlerinin en büyük sebebi bence zaten Crespo'nun E, merkez oyuncusu topu şurada da alsa Crespo gidiyor. Burada da alsa Crespo buraya gidiyor. Ve en ufak geçirmede Etemi ile beraber İstanbulspor'un sağ bek oyuncusu Duhaney'in de sürekli oyuna aktif olmasının ana sebebi zaten Fenerbahçe merkezinin boş kalması ve kenarlardan çok rahat çoğalması. Mert Müldür'le Ferdi de çıktı zaten. Sürekli oraları işleyebildi. Fred öyle bir savunmacı değil. Fred çok atletik, bacakları uzun, topu ayaktan tak diye alan bir oyuncu değil. Tipolojiye sahip değil ama o kadar zeki ve alanı, topsuz oyunu o kadar iyi yönetiyor ki karşısına gelen merkez oyuncusunu olabildiğince güvenli bir şekilde basketbol tabiriyle stance'te kaymalarla karşılayan bir savunma anlayışı benimsiyor Fred. Bu sebeple bence oyunu Fred'in hücum performansından okumak kadar savunma performansında da okumak lazım. Çünkü diğer oyuncuların performansını da direkt yukarı çeken, savunma güvenliğini de yukarı çeken bir performans sergilemiş oluyor. Ya bu takımda herkes çok önemli ama galiba Fred yokluğu en çok hissedilen noktaların başına geliyor.
O zaman orta saha demişken Fred'in de partnerini sormak istiyorum sana abi. Aslında İsmail Hoca da hem İsmail'e de şans veriyor Fred'in yanında hem de Crespo'ya da şans veriyor. Konyaspor özelinde bu maç için hangi oyuncu Fred'in yanında daha değerli ve daha efektif olur diye sorayım ben sana.
Senden maçın zor tercihi geldi gibi gözüküyor. Sanki son dönemde Crespo İsmail Hoca'nın da gözünde ve performans anlamında İsmail'in biraz daha önünde gibi duruyor. Şimdi Mert Müldür'le sağ beki de yerleştirdikten sonra Crespo tercihi daha rahat bir seçenek olabiliyor. E tabi Djiku da yok. E, çift yabancı stoper oynamayacak Fenerbahçe. Bu sebeple ben bu maçta Fred'in yanında Crespo'nun oynayacağını düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var aslında tabii. İsmail Yüksek'in Crespo ile beraber oynamasıyla Fred'le oynaması arasında ciddi bir fark var. İsmail Fred varken de çok rahatlıyor bu arada. Çünkü işte az önce bahsettiğimiz gibi Fred olduğunda İsmail'in arkada yönetmesi ve koruması gereken alan azalıyor. Çünkü Fred arkaya doğru konumlanıyor ama Crespo olduğunda Crespo direkt çıktığında İsmail Yüksek direkt kocaman bir alanı savunmak zorunda kalıyor. Bu arada aynı şey aslında Crespo için de geçerli. İsmail çıktığında savunması için ama Crespo oralarda sanki biraz daha İsmail'e göre o reaksiyonu daha az veriyor gibi gözüküyor. Bu maçta da ben Fred'in partnerinin Crespo olmasını bekliyorum Szymanski ile beraber. Yani üç yabancı merkez Fenerbahçe o şekilde bu maça çıkacaktır.
Programın başında bahsettik abi Konyaspor'un Prip ve Moreno ile etkili olduğuna dair. İstanbulspor maçında da İstanbulspor Ferdi ve Mert Müldür'ün arkasına hem Etemi'yi kaçırarak hem de Ali Yaşar'ı kaçırarak etkili olmaya çalıştı. Bu maç özelinde de Ferdi ve Mert Müldür'ün öne çıkışlardaki arkada boşluk bırakması ne gibi dezavantajlar yaratabilir Fenerbahçe'ye?
Şunu çok net gördük ki Mert Müldür özelinde başlayalım. Mert Müldür değerlendirme isteyen de çoktu orada dünkü maçtan sonra. Güzel oldu bu konuya değinmen. Şimdi Mert uzun zaman sonra yeniden bir doksan dakika oynadı. Bu sezon ikinci olması lazım doksan dakikasının. Kendi de o açıklamayı yaptı zaten. Maç temposuyla beş altı ay bir takımla antrenman yapmak arasında ciddi fark var. Osayi'nin Afrika Kupası'na gitmesinden sonra Mert için aslında mükemmel bir şans yani. üç dört hafta sağ bekte kafası rahat gibi. Çünkü İsmail Hoca tabii Jadon Oosterwolde'yi sol bek, Ferdi'yi sağ bek yapmayı da düşünmüyor. Tabii ki eksiklerden dolayı Jadon stoper oynuyor ama orada Tadic Ferdi uyumundan dolayı bence bunu çok fazla yapmak istemiyor.
Mert'i hücum anlamında çok iyi buldum İstanbulspor maçında. Kenar çizgiyi inanılmaz iyi kullandı. Fuleli, toplu topsuz inanılmaz koşular attı. Bak maç ritmi az olmasına rağmen çabukluk anlamında iyiydi Mert gerçekten. Benim Bright Osayi Samuel'i zaten ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Ama Mert Müldür'ün Osayi'ye göre çok net bir artısı Dzeko'ya yaptığı asiste zaten kendini çok net belli etti. Buraya kadar indi ve Dzeko ceza yayının üstündeydi. İki tane İstanbulspor savunmacısının arasından ki çok geniş bir bölgede değildi. O topu oraya aktarmasını net Dzeko'nun ayağına oturtarak yerden iyi bir şiddetle buldu. Ama Osayi'nin ayağına yirmi tane o pozisyonu ver. Muhtemelen hiçbirini Dzeko'nun ayağına atmazdı orada. Tercih de etmezdi.
Yüksek ihtimalle Osayi olsaydı arka direkteki Tadic'le ya da arka direkte kim varsa onunla buluşturmak, oraya kesiyor genelde topu.
Oraya kesiyor genelde. Evet, topun dibine giriyor. Osayi'nin tercihi o yönde. Zaten bu arada onları da yapabilse Osayi o atletizmle bambaşka bir şey olur da. Yine en kısa yoldan <laughs> Osayi'yi övdün <laughs> diyecekler ama gerçekten öyle benim için. Ama işin savunma tarafında Mert'i çok iyi bulmadım. Ya doğal olarak maç ritmi diyoruz şimdi. Direkt olarak fuleli bir şekilde sprint düz alanda atmakla rakibi karşılarken bel döndürmek, o çevikliği yeniden sağlayabilmek zor iş. O orası net ama Etemi ile eşleştiği her anda geçildi Mert. üç tane falan pozisyon var. Tabii burada bu maçın kritik eşleşmesi olarak biz Anadolu takımlarıyla Fenerbahçe oynadığında Edin Dzeko stoperler, işte Szymanski, rakip takım altı numaraları özelinde söylüyoruz ama bence bugünü, bu maçı Marlos Moreno ve Mert Müldür özelinde de okuyabiliriz. Burada kritik bir eşleşme net var. Kaan Ayhan çok zorladı Galatasaray maçında. on bir çalım denemesinin altısı başarılıydı. Bunu çok iyi bir şekilde yaptı. Artı Mert Müldür'ü geçtikten sonra eşleşeceği stoper de çok çok önemli burada. Serdar ya da Samet olacak yeniden. Serdar çok kötüydü İstanbulspor maçında yine. Birkaç maçtır böyle. Kayserispor maçında da ciddi hataları vardı. Yani Marlos Moreno Konyaspor'un belki hücum tarafı çok nadir bir şekilde işleyecek Fenerbahçe'ye karşı. Galatasaray maçında yüzde altmış üç pas isabetiyle oynadı Konya. Yani savunma önündeki hattı hiç iş bitirici değil gerçekten. Bir de Çikaleşi yok şimdi. Bir numaralı gol ayağı neredeyse Konyaspor'un. Bu sebeple Marlos Moreno'nun birebirleri Konyaspor'un belki de hücumdaki nadiren tek yaratıcılık unsurlarının da başında geliyor diyebiliriz.
O zaman son sorumu sormak istiyorum sana abi. Ama son sorumuza geçmeden önce bir hatırlatmamızı yapalım.
Ama evet. Hatırlatmamızı yapalım. Aynen öyle. Sponsorumuz Hummel'a teşekkür ederim. Hummel'ın Bee Club adında içinde farklı ayrıcalıkların olduğu bir sadakat programı var. Hummel Bee Club üyeleri ilk alışverişlerinde yüzde on beş indirim kazanırken sonraki bütün alışverişlerinde yüzde beş Hani Para puan kazanıyor. Her Hani Para puan bir lira değerinde, yani hem harcadıkça kazanıyorsunuz, aynı zamanda fırsatlardan ve avantajlardan da haberdar olmuş oluyorsunuz. Hummel Bee Club'a üye olmak için markanın web sitesine girerek ilgili sekmeye tıklayabilirsiniz ya da markanın mağazalarına giderek kasadaki kare kodu da kolayca okutabilirsiniz. Sponsorumuz Hummel'a tekrardan teşekkür edelim ve Alpaslan Yiğit Ayık'ın bana hazırladığı son soruya geçelim.
Aslında yine ilginç bir istatistikle karşındayım abi. Biliyorsun Karagümrük maçında da bir penaltı konusundan bahsetmiştim.
Evet, senin istatistiklerin çok iyi o konuda. Gerçekten yerin dibinden çekip alıyorsun. Karagümrük maçında da başarılıydın.
Konyaspor'da aslında penaltıya neden olan hata sayısı çok olan takımlardan. Bu sezon altı tane penaltıya neden olan hata yapmışlar. Fenerbahçe'nin de ceza sahası alanındaki etkinliğini biliyoruz. Hem Dzeko hem Tadic hem de Szymanski ile beraber. Penaltı denilince de akla Tadic geliyor. Sosyal medyada da bir tartışma konusu oldu aslında Tadic'in attığı penaltı. Bununla alakalı senin yorumunu da ben merak ediyorum.
Sosyal medyada Tadic'in en övüldüğü dönemdi ki ben bayılıyorum zaten yani ki eleştirilerin de biraz haksız olduğunu düşünüyorum ama bu penaltı konusuna galiba ilk değinenlerden biri olabilirim. Ya penaltı tarzı çok sağlıklı değil gibi geliyor bana. Lütfen yanlış anlaşılmasın, kimse Tadic'e <laughs> öğretecek değil penaltıyı da. Ama o tarzın, yani topa yavaş gelişinin, aksiyonu çok yavaş olduğundan dolayı vururken belini döndürdüğü nokta kalecilerin çok rahat tahmin edebileceği bir şey oluyor ve nereye vuracağı bariz. Yani Tadic'in penaltıyı gol yapmasının ana unsuru vuruş kalitesiyle bağlantılı oluyor. Yoksa gol attığı penaltılarda dahi kalecilerin hepsinin köşeyi bildiğini görüyorsun. Şimdi Konyaspor'da da Adil Demirbağ var. Adil çok ıı, agresif bir oyuncu. Geçen sene Valencia ile maç içerisinde sürtüşüp bir kırmızı kart gördürmüştü Valencia'ya. Calvo olsaydı yine bir penaltı tehdidiydi aslında Calvo. Çünkü o da çok agresif bir oyuncu. Bu maçta olmayacak. Ciddi de bir eksik bu arada. Onu da eklemiş olalım. O da transfer yaptı galiba ama Galatasaray-Fenerbahçe maçlarında oynayıp gitmek istiyorum diye bir şey düştü.
Evet abi, Meksika'ya transfer oldu.
Evet, medyaya öyle bir haber düşmüştü. Fenerbahçe maçında oynamak nasip <laughs> olmadı kendisine cezasından dolayı. Şimdi bu sebeple Karagümrük maçında dediğin gibi yani Fenerbahçe gibi ceza sahası etkinliği yüksek takımların penaltı kazanma ihtimali tabii ki fazlalaşıyor her maçta. Dün bile iki tane verilmeyen penaltı pozisyonu oldu. Fırat Hoca da muhtemelen onu değerlendirmiştir. Daha programı izleyemedim ama sosyal medyada gördüğüm kadarıyla penaltı olduğunu söyleyebilirim. E Tadic kaçırdı bir tane. Üç tane penaltıydı bir maçta aynı anda. Konyaspor maçında da bu etkili. Ama şimdi şunu söyleyemiyoruz ki yani Tadic atmasın peki ama kim atacak o zaman? Oyuncuların evet transfer olurken maç görüntülerini izliyoruz ama penaltı gollerine özel olarak bakmıyoruz ya da nasıl vuruşlar yapıyorlar. Şimdi Dzeko kullansın diyen var. Szymanski çok sert vuruyor. Szymanski kullansın diyen var. İrfan atabilir. Bunların hepsini söyleyenler var. Hatta dünkü transfer şeyinin gazıyla beraber Bonucci gelse de Bonucci penaltıyı <laughs> kullansa diyenler de var. O da bir stopere göre çok iyi bir penaltıcı bu arada. Ama İsmail Hoca bence bu tartışmaların önünde kapadı diye düşünüyorum. Tadic istediği sürece penaltıları da o atacak dedi. Bu sebeple bu maçta da penaltı olduğunda Kadıköy'de o penaltıyı Tadic atacak. O sebeple bunun üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Tadic demişken son olarak bir cümle ekleyeceğim. Tadic'in son dönemde çok formsuz, kötü oynadığı, kesilmesi gerektiği, kendi istemediği sürece çıkmadığı, ilk on birden kolay kolay kesilemeyeceği söyleniyor. Ben Tadic'i gerçekten çok seviyor ve çok beğeniyorum ama bu yaptığım yorumun kesinlikle bu pozitif düşüncemin etkisiyle yapılmış bir yorum olmayacak. Lütfen bunu kimse yanlış anlamasın ama Fenerbahçe'de rakiplerine karşı oynadığı zamanlarda alanlar genişledikçe, tıpkı İstanbulspor maçında olduğu gibi İstanbulspor'un sağ bek oyuncusu sağ ön forvet gibi oynadı tüm maç. Yani Ferdi'nin oradan sürekli atak yaptı. Mesafe genişledikçe Tadic gibi atletizm seviyesi çok yüksek olmayan, Fenerbahçe'nin koşu alanlarının genişlediği, Tadic'in top sürme, işte pası verdikten sonra yine bir şiddetli koşu atma. Yani Szymanski'nin oyun tarzı Tadic'ten bekleyebileceğiniz bir şey değil, toplu ya da topsuz. Aynı şey bu arada İrfan Can özelinde de geçerli. Alanlar büyüdükçe Fenerbahçe'nin playmaker dediğimiz oyun kurucu kanatlarının aktifliği ister istemez düşecek. Hadi İrfan topla biraz daha haşır neşir olabilir dribling. Mesela Cengiz dün ön plana çıktı. Neden? Alanlar inanılmazdı. Cengiz iyi bir driblingçidir. Topu çekip vurdu. Top taşıdı, hepsini yaptı. Szymanski driblingleriyle ön plana çıktı. Ama Tadic'in performansı genelde Fenerbahçe'nin oyun yapısından ziyade rakibin seni zorladığı oyun anlayışıyla bağlantılı. Yarın Konyaspor Fenerbahçe'ye karşı otuz metrede birinci bölgede tamamen kapansın. Tadic o maçta iş yapacak muhtemelen. Çünkü yaratıcılığı devreye girecek. Fenerbahçe ceza sahasında kalabalık olacak. İstanbulspor maçında Fenerbahçe'nin yakaladığı bütün pozisyonlara bak. Hepsi hızlı hücum. Kaleciyle karşı karşıya. iki üç oyuncu kale ağzında sadece. Hani sete oturalım da İstanbulspor'un kapalı savunmasına karşı üretelim değil. İstanbulspor sürekli oyunu geriden kurduğu için kapılan toplarla yapılan hızlı hücumlardı aslında gollere baktığımızda. Bu sebeple Tadic'ten beklenti çok yüksek. Sezonu çok yüksek çıtada açtı. Ama bence tartışılması ya bu kadar en azından tabii ki eleştirilebilir bu arada. Evet, ilk vitesinde değil. beşe takarak başlamış. Şu an üçe falan indi ama kesilmeli. Çok kötü. Şöyle formsuz, böyle formsuz. Yani dün penaltı atsa bu kadar konuşulmazdı muhtemelen. iki gün önce penaltı atsaydı. Bu sebeple bence Tadic konusunu biraz daha iyi değerlendirebilmek lazım. Yani hakikaten çok kötü oynar. beş altı maç devam eder. Sıfır aksiyondur. Hiçbir şey yapmaz. E tabii doğal olarak eleştirilebilir ama ben burada çok bir şey olduğunu düşünmüyorum Tadic'le alakalı. Son olarak da bunu eklemek istedim.
Ya ağzına sağlık. Çok güzel bir analiz oldu açıkçası.
Senin de ağzına sağlık. Genelde istatistik anlamda bana acayip <laughs> veriler veriyorsun her programdan önce. Seninle bunu yapmak da çok çok keyifliydi. İnşallah bol bol tekrarını da yaparız. Migros Yemek'in sunduğu Fenerbahçe Konyaspor maç önü analizinin burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. İki takıma da şimdiden başarılar dileyelim. Biz de bir sonraki videoda görüşmek üzere dileyerek şimdilik sizlere veda edelim. Sports Digitale YouTube kanalına da lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.